Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Şu an moralim bozuk. Başlıktan da anlayacağınız gibi bir yandan da hastayım. O yüzden de video atamadım dün. Dün atmam lazımdı. Ya yolda e, bankaya gittim. Benim banka kartım gelmemişti. İki hafta falan olmuştu. Onu sormaya gittim. Bir de arkadaşın kargosu vardı. Onu e, teslim edecektim. Yani evine gel getirmişler, yokmuş evde. Neyse onu aldım, dönüyordum. Kaskı yanıma almamıştım. Zaten böyle bir e, kafam açılsın dedim. Hani kendime gelirim belki dedim. Kaskı almamıştım. Neyse ana yolda gidiyordum. Tam e, köşeyi döneceğim. Tır sağa çekmiş duruyordu böyle. Neyse tam tırın oraya vardım. Bir tane Yunus polis, e, trafik polis tarzı bir şey vardı. Hani şöyle bir hareket yaptı. Bir elinde de telefon vardı zaten. Lan ben de hani bana da yapıyor olabilir diye az ileride şöyle biraz hızlıydım. Az ileride durdum böyle, yavaşladım böyle. Aynadan baktım, şey yaptım şöyle. Hani bana bana benimle göz teması kurmadı. Ondan sonra ben de öyle olunca hani geç anlamında ya da hani dikkatli olun anlamında mı yaptı, yoksa şey anla ne anlam, aa kedi ölmüş. Ne anlamında yaptığını anlayamadım. Hani böyle yaptı. Zaten telefon var tek elinde de. Ben dur dediğini zannetmiyordum. Hani kaskım da yok. Duracağım yine, hani dururum, izah ederdim bana diyorsa yavaşladım hani bana bir şey diyecekse diye. Baktığımda bir şey demedi. Abi eve geldim. beş altı saat oldu işte, babam aradı. Ee, dedi sen ne yaptın dedi. Tra- kırmızı ışıkta falan mı geçtin dedi. dört yüz seksen sekiz lira mı ne ceza gelmiş. Baktım E-Devlet'ten. Yok baba dedim, sade dedim trafik vardı. O da yani bak kamyonun önünde durmuş, gözükmüyor ben. Ben yetmişle seksenle gidiyorum belki, oraya varmışım, çıkıyor. Hani ne dur diyor ne bir şey diyor, anlamadım. Böyle yaptı. Yani geç devam et anlamında mı dedi, onu da anlamadım. Şey de yoktu tırın hani tam e, üst geçitle e, sağa doğru dönüş yerinin oradaydı. Hani sağ taraftaydı. Hani şey de koymamış. Reflektör mü deniyordu? Tam hatırlayamıyorum hani. Acaba ondan dolayı mı uyarıyor hani tır duruyor anlamında, anlamadım dostlar. Ben de devam etmiştim işte, baktım da arkama hani bir şey diyor mu geliyor mu, şeyse hemen çekecektim, sağa bekleyecektim. Öyle de olmadı. Ya çok canım moralim ya moralim bozuldu, acayip moralim bozuldu ya. Ya ben egzozu söktüm ceza yemeyeyim diye, yazın gezeceğim diye para biriktireyim dedim. yüz kırk dört lira bir kasktan yazmış. Bir de dur ihlarına uymamama, işte trafik şeylerine uymamadan üç yüz lira da oradan yazmış. üç yüz bilmem kaç para da oradan yazmış. Toplam dört yüz seksen sekiz lira para yapıyor ya.
Hani çok pis moralim bozuldu bu konuya ya. Abi bak, madem durduracaksın öyle bir şeyde, adam akıllı durdur. Yani duracağım desen ki öyle bir şekilde durdursan anlayacağım. Tırın önündesin, ben seni görmüyorum, oraya gelmişsin. Ne dur dediğim belli. Telefonla oynaşıyorum böyle bir yandan. Hani telefon var şöyle yapıyor. Sen bana dur mu diyorsun, geç mi diyorsun? Anlamadım da durdum bile yanında, özellikle durdum. Hani dur diyordur belki kaskım yoktur diye. Şöyle durdum baktım. Adam bana bakmıyor, telefona devam ediyor böyle. E öyle durumda ben ne yapayım yani, ben seni bekleyeyim orada mı ya? Aa, özellikle basayım mı abi, tak tak ben devam edeyim mi durayım mı? Öyle mi diyeyim yani, o mu gerekiyor? Bana bak dese ki dur dur dese, hani böyle yaptı dur dur dese anlayacağım. Abi dur da demedi ya. Ha motorun üzerindeyim ben hani. Ya acayip moralim bozuldu yani bu duruma. Of of. Abi dur desem dururum. Gider yirmi ceza puanım, on beş yirmi ceza puanım, yüz kırk dört lira ceza. Kaskım olmadığı için. Yerim dururum. Ben kaçmak istesem zaten yavaşlamam, basar giderim. Of. Arkadaşlar yani bunu söylemek istedim. Bilmiyorum, böyle absürt cezalar yiyen var mı? Varsa söylesin yani. Bu bence çok absürt bir şey. Yani tamam bende de şey var, kaskım yok. Ben de haksızım ama hani durdum yine, hani izah ederdim, iner söylerdim abi böyle böyle bak biraz da gripim de işte böyle bir durum var derdim. Yazarsa yine tamam derdim. Çünkü kaskım yok. Görevini uygulaması lazım adamın. Ama bana ne dur dediği belli değil, hareket yapıyor. Tırın önüne geçmiş yani, çevirme noktası değil, bir şey değil. Bana öyle deyince, yani böyle bir ceza gelince benim çok moralim bozuldu. Sinirlendim yani bu konuya biraz. Yine haklı mıyım haksız mıyım onu da bilmiyorum. Yani iki, iki tarafta haklı mı bu konuda? Valla ben mi haksızım çözemedim. Ama çok moralim bozuldu yani bu duruma. Gücendim. Polislerimiz candır. Ama abi biraz da hani durduracaksanız da bir insanı ya belli edin ya. Hani duruyor mu durmuyor mu, tırın önündesin. Çevirme gibi bir şey yap bari de tamam diyeyim abi, sen bir anda. Neyse dostlar, bir şey demeyeceğim. Zaten hastayım, gripim. Abi de bu geldi. Ceza da yemeyecektik. Yemeyelim diye söktük de egzozu da bir de yani. Bilmiyoruz, sınanıyoruz resmen. Resmen sınanıyorum yani. Sen rahat rahat git abi.
Lan tam da vergi borçları geldiydi. Vergi borçlarının üzerine bir de bu cezayı yedik beş yüz lira. Çok sinirim bozuldu ya. Neyse. on bin kere bunu dedim dostlar. Öyle anlatayım dedim. Varsa söyleyin siz de absürt bir olay. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.